Biz doku vintage'larda hangi işlemleri yapıyoruz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Şu an önümüzde gördüğümüz halı hiçbir işlem görmemiş ve yine her zamanki gibi diğer halılarda olduğu gibi Anadolu'nun herhangi bir köyünden ya da herhangi bir yerinden almış olduğumuz el dokuması halılardan bir tanesi. Bu halıyı biz alıyoruz. Şu şekilde gayet havluları yerinde ve eski bir halı. Bu halının ilk başta bir kırkım işlemini yapıyoruz. Yani tıraşlama işlemini yapıyoruz. Tıraşladığımız halı aynen şu şekilde geliyor. Tabii ki bu halı 2-3 kere bir tıraşlama işleminden geçtiğinden dolayı biraz daha fazla çözgülerin belirgin olduğu bir halı. Halının durumuna göre tıraşlama işlemini gerçekleştirdikten sonra ki büyük bir ihtimalle bu halı boyanmayacak. Çünkü gerçekten rengi çok keyifli bir renk. Morların ve bejlerin hakim olduğu bir renk. Şu şekilde deseni daha net görebilirsiniz. Yani boyama işlemi eğer gerekiyorsa boyama işlemine sokuluyor. Halı hangi rengi kaldıracaksa o renge veya özel siparişle istenen bir renk varsa o rengi boyanıyor. Pembeler, yeşiller, siyahlar, kırmızılar her renkte boyama işlemini gerçekleştiriyoruz. Boyama işlemi gerçekleştirilmeyecekse alttaki halıdaki olduğu gibi bir tıraşlama işlemine sokuyoruz. Ardından kenarları yapılıyor. Bu da yapılmış olan bir halı kenarı. Ardından ise saçakları yapılıyor. Orijinalindeki saçaklar şu şekilde. Bizim en son yapmış olduğumuz saçaklar da bu şekilde. Gerçekten birbirinden farklı ve önemli işlemlerden geçiyor. Yanlış boyama yaptığınız zaman halı bütün görselliğini, bütün estetiğini kaybetmiş olabiliyor. Bu yüzden gerçekten iyi düşünüp iyi hareket etmek gerekiyor. Çok iyi demiş olduğumuz bir halı çok çirkin de çıkabilir. Çok çirkin demiş olduğumuz bir halı da gerçekten mükemmel çıkabilir. O yüzden gerçekten bilgi ve tecrübe gerektiren bir iş. Bizim vintage'larda yapmış olduğumuz uygulamalar bu şekilde. Merak ettiğiniz herhangi bir soru, herhangi bir detay varsa bize ulaşabilirsiniz.